Merhaba arkadaşlar. Bugün bana bir misafir geliyor. Benim arkadaşım Niloya. Ben ona bir sürpriz hazırladım. Niloya'nın fotoğrafları oldu. Bir çay seti. Ona çay yapacağım ve ona bir pasta yapacağım. Çay için su koyuyorum. Pasta yapabilmek için bana 2 hamur, muz ve çilek, oklava ve kalıba ihtiyacım var. Başlayalım. İlk önce sarı hamur kullanacağım. Bir tane pasta tabanı hazır. Şimdi ikinci pasta tabanını yapacağım. Benim pastam yaban mersinli olsun. Bu yüzden mor kullanacağım. Pastamızı topluyoruz. Sarı, mor ve yeniden sarı. Pastam güzel gözüksün diye onu muz ve çilekle süsleyeceğim. Çileği ve muzu parçalarını pastamızın üstüne koyduk. Ve pastamız hazır. Şimdi fincanları hazırlayalım.
Ve burada da şekerliğimiz. Merhaba Kardelen. Ben geldim. Merhaba Niloya. Bak, sana sürpriz hazırladım. <gasps> Çok teşekkür ederim. Fincanların üstündekiler benim fotoğraflarım. Evet Niloya. Bunlar senin fotoğrafların. Ben sana pasta ve çay hazırladım. Harika. Çok güzel. Çok teşekkür ederim Kardelen. İstersen çay içmeye hemen başlayalım. Ah, şekeri unutmayayım. O zaman pastamızı da keselim. Nefis gözüküyor ve nefis kokuyor. Afiyet olsun Niloya. Çay da çok lezzetli. Arkadaşlar, siz arkadaşlarınızla çay içmeyi sever misiniz? Aşağı yorumları yazın. Bay bay.